Hepinize selam arkadaşlar. Biz hazırlandık. Nil'in doğum gününü kutladık.
Mersin'e gidiyoruz.
Mersin'e gidiyoruz. Valizlerimizi hazırladık.
Doğum günüm çok eğlenceliydi. Deniz kızımı aldım ve böyle giydiğim kıyafeti. Tam
Beğendin mi hediyelerini Nil?
evet.
Çok güzeldi değil mi hepsi?
Evet.
Ben de çok beğendim hediyelerini.
Kıyafet yeşil.
Seni ne kadar çok seven insan varmış değil mi Nil?
Evet. Biz evet.
Bir sürü arkadaşın var. Çok şanslısın bu konuda.
Sen
Valizin de çok güzelmiş. Nil nereye gidiyorsun aşkım? Geldik değil mi? Aa, çok yorulduk ama güzel geçti yolculuk. Selam çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Şimdi ayaklarımızı gömdük.
Büyük çocuk ne yapıyorsun?
İlk kim, ilk kim ayağını çıkartırsa yarışmayı o kazanıyor. Yarışmanın ödülünü söyleyelim. Yarışmanın ödülü ne?
Ne? Ödül mü? Ne ödül ne?
Ödülünü seçin arkadaşlar.
ben dondurma.
Ödül ne?
Hayır, dondurma yedik, başka bir şey.
Dondurma yediniz. Başka bir şey olsun ödül.
Marshmallow olabilir.
Evet.
Evet, marshmallow
Başka? Marshmallow iki oldu.
Marshmallow olabilir.
marshmallow sevmiyorum.
Başka bir şey o zaman.
Tamam, sen sevdiğin bir şeyi istersin kazanırsan.
Anne ya.
Ya ikiniz ne yapmışsınız? İkiniz çok birleşik duruyor ve komik duruyorsunuz.
Benim bu bacağının bu tarafı yok.
<laughs>
Bildiğin orası hep
Şimdi ayak...
Niloş ne yapıyorsun?
Hadi, hadi baba. Şu vaki vakiyi kazan benim için. O vaki vakiyi kazan baba.
Aa. Arkadaşlar biz böyle bir fuar alanına geldik.
O vaki vaki.
Buradan tüfekle oradan vuruyorlar. Sonra şu oyuncakları kazanıyorlar. Nil vagi vagi istiyormuş. Nil korkarsın vagi vagiden.
Vaki. Korkmam ben.
Emin misin?
Haydi.
Bence korkarsın, vagi vagi olmasın. Bence Peppa olsun, Peppa.
Ay vaki. Vaki vaki.
Peppa olsun, Peppa.
Şey diyeceğim.
Peppa Pig olsun. Bası yaparsın sen.
Vaki vaki. Vaki için yaparsın.
Evet şu an vuruyor mu vurmuyor mu ben anlamadım ama. Wow, vuruyorsun Yalçın. bir, iki, üç, beş tane vurdun Yalçın. Çok güzel gidiyorsun. Wow.
Aa babacığım bu vaki vaki kazanacağım.
altı, yedi, dokuz, on.
İlk defa. İlk ben işim.
on iki. Evet aşkım, aferin. Yaparsın sen.
Vaki vaki için yapıyorum.
Nil vagi vagi istiyor arkadaşlar ama ben vagi vagi aldırmam ona. Peppa'yı alırız.
Abla, hayır ben vaki vakiyi çok seviyorum.
Peppa Pig alırız.
Sen de vaki vaki.
Vay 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 vay, çok güzel gidiyorsunuz.
Çok ciddi ne yapacağım? Vaki vaki çok
Evet aşkım. Süpersin.
Ben vaki vaki istiyorum.
Huu. Kızı için her şeyleri yapıyordu ama son üç kaldı arkadaşlar ya. Son üç kaldı.
Vaki vaki baba.
Ne oldu şimdi Yalçın?
Sıkıntılı düşerse demek ki aklın sıkıntı.
Baba.
Peppa, Peppa.
Hayır bakayım bakayım.
Abi paki. Aa, neden düşüremedin onu? Değdi aslında. Evet. Hadi kocam, son bir kaldı. Yes be. Yes be. Kazandık. Hadi bakayım ne seçiyorsun Nil? Ne seçeceksin Nil?
Bakayım bakayım.
Vagi vagi olmuyormuş kızım ya. Peppa'yı seç bence. Şurada Peppa var. Vagi vagi olmuyormuş. Nil bebek seçti arkadaşlar. Bebeği alabiliyormuşuz. O yüzden bunu aldık. Bu bebek de çok güzel değil mi Nil?
Sevmedim ben bunu.
Sevmedin mi?
Bakayım bakayım.
Nil harika ya. Ben de böyle keşke babamın omuzlarında gezseydim.
Bir şey diyeceğim. Babamın o kadar bir şey diyeceğim.
Kıskandım seni şu an. Söyle aşkım.
Babamın o kadar
Arkadaşlar dolunay var bir de. Heh.
boyu uzun ki inanılmaz.
Değil mi? Çok yüksekte apartmandan bakıyormuşsun gibi şu anda, değil mi Nil?
Ama apartmanın dünyası üçüncü, e, dokuzuncu kattayım aynı değil mi?
<laughs> Evet. Evet anneciğim.
Bak dokuzuncu kat. Bir, iki, üç, dört, beş.
Vallahi şu an çok şanslısın Nil. Kimse böyle gezmiyor. Bir tek sen geziyorsun bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz fuar alanından çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Burada da dolunay var. Çok güzel görünüyor. Burası sakin. Orası aşırı kalabalık ve yoğundu. Mersin Susanoğlu'ndayız bu arada biz. Hiç de söylememiştik ama
Açıyorsun.
söyleyelim. <laughs> Nil hadi arkadaşlarına görüşürüz de. Abone olmayı ve like atmayı.
Çintine bak. Bak. Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.